Biliyorum, seni küçük düşürdüm. Beni affet demeye bile yüzüm yok.
Benim için üzülme, seni suçlamıyorum.
Teşekkür ederim.
Seni tanıdığım günden beri geçmişinde çok sevdiğin biri olduğunu biliyordum. Yanılmamışım. Onu böyle bir durum içinde tanımayı istemezdim.
Orhan!
Bir şey söylemene lüzum yok. Seni seviyorum ve bu acı oyuna rağmen seninle beraber olmaktan memnunum.
Çok iyisin. İnsan senin yanında olunca yeryüzünde kötülük yok sanıyor.
Gönderdi.
Neden kendisi gelmedi?
İşi var. Parayı ben getirdim.
Pazarlığı Rıza ile yaptım. Paramı da ondan alırım.
Ben vereyim de sen istersen alma.
Ben müdüriyete gidiyorum. Yapılacak hiçbir şey yok. Sen de haber ver, bu leşi morga kaldırsınlar. Kaza kurşunuyla ölmüş. Gazetecilere de haber verilmesin.
Baş üstüne.
Cesedi morga kaldırttım şef. Herif kendi tabancasıyla kendini vurmuş. Gazeteler böyle yazacaklar tabii, fakat...
Mesele başka.
Hayır şef, bilirsiniz cellat bir kiralık...
Katil mi diyeceksin? Tek bir cinayeti işleyen adamı mı elde etmek istersin? Yoksa bütün bu işleri perde arkasında kalıp çeteyi idare edenleri mi? Söyle.
Haklısınız şef, fakat...
Evet, bütün hadiseleri ve bu arada ölenleri düşün. Cemil bunların içinde sadece bir nokta. Bak bu paraya. Sahte. Yani birbirlerine düştüler artık. Kıskaç daralıyor. Eski hadiselerden tanıdığım kadar Cemil,
Kalleşliğe gelmez mi diyeceksiniz?
hem de hiç affetmez. İki vakasında çalıştım. Her seferinde kurtulmasını bildi ama bu sefer kapana fena girecek. Ölen Ahmet hakkında tahkikat neticesini ve mazisi hakkında en ufak detayları bile istiyorum.
Emredersiniz şef. Cemil arkadaşlar tarafından her an takip ediliyor. Pavyondaki şarkıcının evi de keza.
Tamam, neticeyi bekliyorum. En ufak bir hareket dahi bana derhal bildirilecek. Gölge gibi olacaksınız.